Selamün aleyküm arkadaşlar. Bu muhalefet adı verdiğimiz sayemizde ayakta durmaya çalışan milletimizin verdiği, ödediği vergilerle hayatlarını idame ettiren bu kavgacı güruh büyük reisimizin kıymetini bilmiyor. Bilmiyor. Ya bunlar senelerdir neden büyümüyoruz demiyorlar mı? Yani bunlar büyüklüğün peşinde değiller mi? Büyüklüğün peşindeler. Bunlar hep büyük istiyorlar. Her şey büyük olsun, kocaman olsun, çok olsun, fazla olsun. Reis ne yapıyor? Abi reis ne yapıyor? Reis de büyütüyor abi. Büyütüyor. Adamın işi bu abi. Adamın işi büyütmek, çoğaltmak. Mümkün olduğu kadar çok çoğaltmak ki sıfırlaması zor olsun. Mesela bakın şimdi. Örnek vereyim. Enflasyon. Geçen sene kaçtı bu zamanlar? Hatırlamayanlarınız olabilir, ben söyleyeyim. %19'du. Sadece %19 yıllık enflasyon vardı bu memlekette. Yıllık %19 enflasyon. Şu küçüklüğe bakar mısınız? Reis ne yaptı? Bir sene sonra enflasyonu yıllık %78-63'e çıkarttı. Yani yükseltti, yani büyüttü. Daha ne yapsın? Hay daha ne yapsın ya? Geçtiğimiz sene bu zamanlar 1 dolar kaç paraydı kardeş? Kaç paraydı ya? Söyle bakalım ya, bana anlat ya. Anlat ben de öğreneyim bileyim ya. Allah Allah. 8 lira 24 kuruştu ya. 1 dolar sadece 8 lira 24 kuruştu ya. Kardeşim olur mu böyle şey ya? Yazık bu memlekete, yazık bu insanlara ya. Şimdi 17 lira 21 kuruş oldu. Abi bize yakışan bu. Az az. 1 dolar en az 50 lira olmalı. Olmalı ki bir sıfır atınca 5 liraya düşsün. Beğenmediler değil mi o zaman bunlar? Aa, ne kadar da küçüldü. Büyütelim. 1 doları 100 lira yapalım. Reis onu da yapar. Bir dakika bekleyin. Niye acele ediyorsunuz? Acele etmeyin. 1 dolar 100 lira da olacak. Allah Allah. Sonra siz geldiğinizde siz küçültün kardeş. Atın 2 tane sıfır. 1 dolar 1 lira olsun. O bizi ilgilendirmez. Ama bugün reisimiz her şeyi büyütüyor. Her şeyi. Efendim diyeceksiniz ki faizi niye büyütemiyor? Faizi büyütemiyor çünkü faizin çekilecek bir yanı yok. Hem onu büyütürsek günaha da gireriz. Bizim reisimiz günahtan korkar. O nedenle hiç yalan söylemez. Asla. Asla. Mesela şaşırdığı zaman doğruları söylüyor ya. Pardon, yani şaşırdığı zaman bazen yalan söylemiş gibi oluyor ya da size öyle geliyor. Size öyle gelmez zaten de bu münafıklara öyle geliyor. Bizim reisimiz Ancak büyümesi gereken şeyleri büyütür. Değil mi canlarım? Hadi bakalım. Ver mehteri kardeş. Ver mehteri ya. Allah Allah. <laughs> Çok münafıksınız. Çok kıskançsınız. Almanların bizi kıskandığı kadar siz de reisi ve AKP'yi ve MHP'yi kıskanıyorsunuz. Hayır, artık desticiyi kıskanmıyorsunuz. Çünkü destici de sizin bizim gibi fiyatlardan şikayet etmeye başladı. Desticininkisi oldu testi. Kırıldı yani. Canlarım benim ya. Ne kadar eğlenceli bir memlekette yaşıyoruz ya. Bu kadar eğlenceli bir memlekette yaşarken hala moralinizi bozuyorsunuz. Bozmayın moralinizi. Gülün, gülün ki ayakta kalın. Mustafa Kemal Atatürk'ün en güzel sözlerinden biridir o. Umutlu olmak yaşamaktır. Ya da buna benzer bir şey. Mealen. O tabii daha güzelini söylüyor ama ben aklımda kaldığı kadarıyla mealen ve kısaca söyledim. Mustafa Kemal için, Mustafa Kemal Atatürk için umutlu olmak yaşamak demektir. Ayakta kalmak demektir. Hayatta kalmak demektir. O nedenle sakın umudunuzu bozmayın. Bunlara rağmen umudunuzu bozmayın. Canlarım, tabii ki şaka falan bir tarafa. Türkiye ekonomisinin büyümemesinin sebepleri arasında ya da sürdürülebilir büyümeyi yakalayamayışımız sebeplerinin başında ülkemizin iç dış borç stokunun yüksekliği geliyor. Evet, Türkiye'nin iç ve dış borç stoku çok yüksek. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz 2017 yılında Türkiye'nin iç dış borç stokunun gayri safi milli gelire oranı sadece %8,6 idi. Evet, sadece %8,6 idi. 2017, 2022. 2022 tabii tam olarak ölçemeyebiliriz belki ama 2021 yılı sonu itibariyle iç ve dış borç stokunun gayri safi milli gelire oranı %33'e kadar çıktı. Bugünlerde yapılan hesaba göre %22'ye düştü. Nasıl düştü? Net iç borç ya da dış borç mu ödüyoruz? Hayır. İç borçları enflasyonla düşürdük. <laughs> Evet.
İç borçlar enflasyonla düştü. Nasıl düştü? Şimdi gayri safi milli hasılayı önce TL olarak her ülke kendi ulusal parasıyla hesaplar. Biz de gayri safi milli gelirimizi öncelikle kendi paramızla hesaplarız. 2021 yılı gayri safi milli geliri, yani 31 Aralık itibariyle 7 trilyon 100 milyar lira kadar bir şeydi. O zaman iç borçlarımızı, iç ve dış borçlarımızın TL bazından TL'ye çevirdiğimizde gayri safi milli hasılayı bölünce %33 gibi bir orana ulaşıyorduk. Fakat şimdi o hale geldi ki enflasyon sadece ilk 5 ayda, 6 ayda pardon, 6 ayda %44 enflasyon yaşadı ülke. %46, %44 enflasyon yaşayınca tabii haliyle gayri safi milli gelirin Türk lira olarak da miktarı arttı. İç borç, dış borcu Türk liraya çevirdiğimizde döviz de çok fazla artmadı. Döviz de geçtiğimiz sene sonlarında biliyorsunuz bir ara 18.34'e kadar çıktı. Şimdi 17 liralarda dolaşıyor. Yani bu hükümet enflasyonla mücadele etmez. Ederse ne olur? Yahu enflasyon artışı hız keserse hükümetin, devletin iç ve dış borç stokunun gayri safi milli gelire olan oranı yine yükselir. Bu ise sürdürülebilir büyümenin önündeki en büyük engeldir. Hükümet şunu seçti şimdi görebildiğim kadarıyla. Mümkün olduğu kadar enflasyon yükselmesine izin verecekler. Bu arada maaş ve ücretleri de mümkün olduğu kadar enflasyon, yani fiyat artış oranlarının altında tutacaklar. Yani her zaman anlattığım o fark. Maaş ve ücretlere zam yapmayacaklar ama sözde enflasyon oranına uyduruyormuş gibi yapıp fiyatların 3-5 puan, 7-8 puan hatta altında ya da enflasyonun altında ücret artışı verecekler. Nitekim aynen işte öyle oldu. Asgari ücrette bile aynı şeyi yaptılar. Nereye kadar gider? Hiçbir yere kadar gidemez. Peki enflasyonla gerçekten mücadele ederlerse ne olur? Enflasyonla gerçekten mücadele ederlerse bugün AKP ile MHP'nin toplam %33 olan oy oranı son anketlere göre %33 olan oy oranı %20'nin altına düşer.
Seçimlere kadar da perişan olurlar, biterler. Sandıktan hiç çıkamazlar bu sefer. Yani belki de AKP bile barajın altında kalabilir. Abartmıyorum. Asla abartmıyorum. Çünkü bakınız övgü değil. Ali Babacan'la da aramın pek iyi olmadığını biliyorsunuz. Ama benim insanlarla aramın iyi olup olmaması önemli değil. Benim için önemli olan insanların doğru yapıp yapmadıkları. Ali Babacan'la aram iyi değil ama Ali Babacan doğru şeyler yapıyor. Ali Babacan'ın sosyal politikalarını beğenmiyorum ama Ali Babacan doğru, kendi felsefesi açısından doğru politikalar yapıyor. Mitinglerine müthiş kalabalıklar gidiyor ve bunlar taşıma değil. Ben kamuoyu araştırmalarında Deva Partisi'nin %3,5 olduğuna inanmıyorum. Çok daha fazla ve eğer dediğim gibi bir de AKP enflasyonla mücadelede ciddi bir tavır alır ve ciddi bir enflasyonla mücadele programı uygularsa inanın zaten ekonomi iyice durur, halk perişan olur, tam bir perişanlık yaşanır. Halktan önce tabii bu sefer sanayici, iş adamı, üretici perişan olur. Bu hükümet halkı pek takmaz. Halk bunların umurunda değil. Onları dinle, imanla, kitapla, Kur'an'la, Allah'la aldatır. Kolay o. Aldanıyor nitekim. Sürekli aldanıyorlar. Ama iş adamlarını, tüccarları öncelikle de tabii 20 yıldır kendilerine destek veren ve destek verdiği için de çok çok günahkar bulduğum Türkiye Odalar Borsalar Birliği üyeleri, yani küçük ve orta ölçekli işletmeler ve tüccarları karşısına alır. O zaman hiç ayakta kalamaz. Belki de seçimi bile bekleyemez canlarım. Ya söylüyorum size, neşelenmek istiyorsanız sakın ola muhalif kanalları izlemeyin. Hatta beni bile izlemeyin. Ben bile zaman zaman mecburum çünkü gerçek bunlar. Kara haber veriyorum. Evet, ekonomi kötü. Ekonomi çok kötü. Ama ekonominin kötülüğünün sebebi ülkedeki iş adamlarının, halkın berbatlığı değil, kötülüğü değil. Ekonominin kötülüğünün sebebi siyaset de değil. Hayır. Ekonominin kötülüğünün sebebi iktidar siyasetçileri. Abi berbatlar. Hem cahiller, hem vasat altılar, hem vasıfsızlar, hem liyakatsizler, hem de işin en kötüsü rejime sadakatleri hiç yok. Hangi rejime? Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti rejimine hiç saygıları yok. Yarınki Korkusuz'da da yazdım, kısaca anlattım. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı ilk başlarda tam desteklemesem bile İngilizlerin ünlü düşünürü, beni de çok etkileyen Edmund Burke'e benzetiyordum. Edmund Burke muhafazakar ama demokrat bir İngiliz. Soylu değil, asilzade de değil. Hatta Avam Kamarası milletvekiliydi ama İngiliz elitlerindendi, İngiliz düşünürlerindendi. Adam hem muhafazakardı hem demokrattı.
Kralla mücadele ediyordu. Evet, yani hanedanlıkla mücadele ediyordu. Kralın tek başına o kadar çok yetkiye sahip olmasının İngiltere için bir felaket olduğunu anlatıyordu. O kadar da yürekli, cesaretliydi ama muhafazakardı adam. Evet, iyi de bir dindardı. Annesi Katolikti, babası Protestandı. Fakat bu mezhepler arası melezlik insanların ufkunu açıyor nedense. Bütün dünyada böyle. Mesela biz Trakyalılarda, biz Balkan göçmenlerinde daha ziyade hepimiz melez mezheplerden gelmeyiz. Mesela benim ailem genelde Bektaşi Sünni karışımı. Ama Sünnilikleri de bizimkilerin bu Erdoğan Sünniliği değil ha. İlerici Sünnilik. Nasıl oluyorsa. <laughs> Galiba kendim bile inanmadım buna. Neyse. Ama Edmund Burke gibiydi Tayyip Erdoğan. Muhafazakardı ama demokrat görünümlüydü. <laughs> Meğer Doğan görünümlü Şahin'miş. Ya da Serçe'ymiş. Sonra fark ettik canlarım. Ama takmayın kafaya. Enseyi karartmayın. Sizlerden istirhamım, modern muhafazakarlarla kavga etmeyin. Mücadele etmeyin. Ne olursunuz onları kırmayın. Modern muhafazakarlarla hep birlikte yaşamalıyız. Hep birlikte yaşamak zorundayız. Ve kabul edelim ki bu modern muhafazakarların çok büyük bölümü, belki de hatta %80'i hala AKP'ye ve Erdoğan'a oy veriyorlar. Neden? Kökten laikçiler o insanları kırıyorlar, incitiyorlar. Oysa modern muhafazakarlara ülkemizin çok ihtiyacı var. Bırakın muhafazakar olsunlar. Bırakın dinlerini, inançlarını diledikleri gibi yaşasınlar. Diledikleri gibi giyinsinler. Bize ne? Ama eğer biz onları baskılamazsak, onların üzerinde kökten laikçi bir baskı kurmazsak, inanın onlarla beraber yürürsek Türkiye'nin elini ayağını kimse tutamaz. Bir tek sorun kalıyor o zaman. Recep Tayyip Erdoğan zihniyeti. O zihniyetten de kurtulunca yeni Edmund ya da Burke'ler ile yeni sosyal demokratlar ve Kürt siyasi hareketinin bana göre siyasi olarak liberal önderi, cezaevindeki önderi, benim için hala önderdir, Selahattin Demirtaş'ın kafası birleştiğinde en azından Selahattin Demirtaş zihniyetindeki Kürt siyasi hareketi muhalefet bile yapsa bu Türkiye'nin önünü kapamak için değil, Türkiye'nin önünü açmak, otobanı genişletmek için yapılacak bir siyaset olacaktır. Buna inanabilirsiniz. Benim bütün CHP'lilerden, bütün muhaliflerden bu yaşımda ricam, istirhamım, talebim bir tek şey var. Modern muhafazakarlarla ve Kürt siyasi hareketinin önderleriyle, siyasetçileriyle, seçmenleriyle ne olursunuz dalaşmayın. Ne olursunuz onları kırmayın, incitmeyin. Onlar Türkiye'nin olmazsa olmazları. Mücadele edecekseniz onlarla değil, cehaletle, bir tek adama bağlılıkla, bağlılık ne? Kölelikle, kullukla yollarına devam etmek isteyen milyonlarca fukarayla mücadele edin. Evet, fukaralar ama kaşınıyorlar. Neden? Onlar o fukaralığa razı olurken o fukaralığa razı olmayan milyonlarca aydın, muasır medeniyetleri yakalamak isteyen Türkiye Cumhuriyeti yurttaşının da iflahlarını kesiyorlar. Bu dediklerim, bu tutucu muhafazakar değil, tutucu dincilerle de mücadele ederken yine onları kırıp dökmeden ama onların bu kanaatkarlıklarının, aşırı kanaatkarlıklarının normal şartlarda bu dünya nimetlerinden de en az eşitsizlik ölçeğinde faydalanmak isteyen milyonlarca yurttaşımıza zarar verdiğini anlatalım. Canlarım be, hepinizi çok seviyorum. Neden biliyor musunuz? İnançlarınıza, ısrarlarınıza, kararlılıklarınıza, sorgulamalarınıza saygı duyduğum için. Yani sağlam karakterinize saygı duyduğum için. Hepinizi çok seviyorum. Sizlerle beraber olağanüstü güzel bir Türkiye yaratılacak. Ben yaratmayacağım. Hayır. Ama sizlerin desteklediği, birbirlerine benzemedikleri halde demokratik, laik, sosyal hukuk devleti ilkesinde birleşen Mustafa Kemal Atatürk'e hayran ya da hayran değil ama Mustafa Kemal Atatürk'ümüze karşı gelmeyen, onu incitmeyen siyasetçilerin el ele vermeleri sonucu. Bana lütfen inanın ve lütfen moralinizi sağlam tutun. Canlarım benim, güzellerim benim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.